Herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Ne aldık, nereden satın aldık? Dyo Hidrolüx su bazlı kokusuz ahşap ve metal boyası aldık. N11.com üzerinden alan şanslı firmasından aldık. Ne için aldık? Üst kata çıkan merdivenimizin ne yapacağız? Korkuluklarını boyayacağız. Beyaza boyamıştık daha önce. Onun için satın aldık. 0,75 litre. Yeter dedik. Ya sonra aklımıza tabii bizim balkon demirleri de beyaz. Onlar da geldi ama ilk önce bir uygulayalım, sizlerle paylaşalım. Güzel bir sonuç alırsak ne yapacağız? Dostlar, daha fazla alıp balkon demirlerini boyayacağız. Neyse, hadi gelin Dyo Hidrolüx su bazlı kokusuz ahşap ve metal boyası özellikleri nelerdir? Hep birlikte size aktaralım. Düzgün uygulama elde edebilmek için tek yönde tarama yapılmalı, fazla taramadan kaçınılmalıdır diyor. Türkçemi seviyorum. Fazla taramadan kaçının. Taramadan kastı bir defa geçin diyor. İkide bir böyle fırçayla üstünden geçip durmayın diyor veya ruloyla. Bakalım kapatıcı özelliği iyiyse fazla taramayız, değil mi? Kim fazla taramak ister ki? Boşu boşuna uğraşacağız. Katlar arası önemli bir özellik. En az 6 saat beklenmesi önerilir. Tabii ki bekleriz. İki katta yüzeye bağlı olarak diyor. İki katta. 0,75 litre yani 1 kilograma tekabül ediyor. 5,2 veya 6 metrekare yüzey boyanabilir diyor. İnşallah dostlar. Dedim ya, Dio'nun başka bir ürünüyle su bazlıydı yine. Amerikan panel kapıları boyadık. Astar çektim 2 kat. Sanırım bana gönderilen ürünler maalesef raf ömrünü bitirmişti. 7 kat arkadaşlar totalle. 2 kat astar, 4 veya 5 kat boya attım. Hatta başka firmaya gittim. <laughs> Boya bitti. Adamlar dedi ki bana raf ömrünü bitirmiş herhalde bu ürünler. Yoksa dediler Dio'nun Massive Life'tı. Hakikaten çok kaliteli bir boyasıdır. Adamlar rafını gösterdi, büyük bir alışveriş merkezi. Raf boş, bir tane kalmış şansıma. En çok satılan ürünümüz dedi. Hakikaten oradan aldıktan sonra da dostlar oradakinin raf ömrü iyiymiş herhalde. İyice kapattı. Neyse, yine uzattık lafı. Hadi gelin şimdi hep beraber şu korkulukları boyayalım. Ürün nasıl? Hakikaten kapatıcı mı değil mi? Hep birlikte görelim. İzlemeye devam.
Evet, ilk önce boyamadan önce ne yapacağız? Bakın, boya atan kısımları hafifçe zımparalayacağız ve ilk dokunuşları oraya yapacağız. Yani şuralara ilk boyayı yapacağım. Ardından da böyle bir 1-2 saat geçecek. Tamamına ne yapacağım? Merdivenin boya atacağım. Hadi bakalım, yavaş yavaş başlayalım. İzlemeye devam.
Zımparadan sonra maalesef kimi yerler kalktı. Ne yapacağım? Tinerle komple zımpara yaptığım yerleri ve boyalı yerleri dostlar sileceğim. Ardından da boyamaya geçeceğim. Hadi bakalım, izlemeye devam. Silme işlemi bitti. Güzelce ne yaptık? Temizledik. Şimdi dyo hidrolüx hazır. İyice karıştırıyorum ki daha güzel bir kapatma sallasın. Ardından parmak rulom hazır. Fırçam hazır. Dediğim gibi ilk önce açılan yerleri, siyah kalan bölümleri ne yapacağım? Boyayacağım. Ardından bir bekleyeceğim kurumasını ve birinci kata başlayacağım. Beyazımız hazır. Hadi bakalım, açık yerleri, paslanmış veya boyası dökülmüş yerleri bir kat yapalım. Diğer yerlere dokunmayalım. Şimdi canım sıkıldı. Arkadaş ne yapayım ne yapayım? Bunun içine dedim toz sim atayım. İlk katı aslında beyaz üzerine atıyoruz ya. İlk kata sim koyacağım. Simle karıştırıp böyle yapacağım. Bir bakacağım simle güzel olursa neye devam edeceğim dostlar. Yine sime devam edeceğim. Olmazsa da üstüne normal beyaz koyup devam edeceğim. Şimdi fazla bir şey koymadan şöyle bir simli deneme yapacağım. Şimdi tırnaklar niye kırmızı diyeceksiniz. Mangal tamiri yaptık. Onun videosunu da çektik. Oradan kalan kırmızılar. Evet. Şu simi, gerçi bu bayağı ince bir simmiş ama bir deneyelim bakalım ya. Değil mi? Biber muhabbetine simi bir atalım. Bakalım karışım ne olacak? Nasıl olacak? Güzel olacak mı?
İçinde tabii kaybolup griye de dönebilir mi? Dönebilir. Evet, aynen bana öyle geliyor. Evet, kayboldu gitti. Yani sonuç olarak bu sim bunun içinde ne oldu? Kayboldu gitti. Ne yapabilirdik? Kalın taneli sim kullanabilirdik. Bir boşaltalım bakalım ya, çok merak ettim. Ne renk alacak? Yok dostlar, bu bunu göstermeyecek. Canımız sağ olsun. Ne yapıyoruz? Denemiş oluyoruz. Bu şekilde uygulasam da ne olacak? Sim kendini göstermeyecek. Yani boya yattıktan sonra üstüne biber gibi serpebilirdim. Ama bu boya için de uygun değil. Simi gören var mı? Yok. Çok az böyle karabiber gibi. Karabiber böyle kalın kaçar. Minnak minnak oradan parlamaya çalışıyor. Bu denemeyi de ne oldu? Bu deneyimizde maalesef denememizde yerinde olmadı. Güneşte bile hafif parlıyor. Evet. Hadi şimdi yapılacak bir şey yok. Birinci katı uygulamaya başlayalım. Ne yapacağım? Birinci katı parmak ruloyla uygulamaya çalışacağım. Evet dostlar, boyama işlemi bitti. Buraları gösteriyorum size. Tek kat attım, simli attım. Tabii onu da aktaracağım şimdi. İnce sim kullandık. İnce sim kullanınca ne oldu? Bakın bir pürüz oluştu. Onu size aktarayım. Tabii ki kalın simde de bu pürüzü yapacaktı. Burası daha aydınlık. Şöyle göstereyim. Parlama var mı? Evet, simde hafif parlamalar oluyor. Balkonda yaptık. Özellikle güneş ışığında parlama daha fazla oluyor. Şöyle göstereyim ben size.
Alt kat beyaz olduğu için bir kat uyguladım ve bir kat bana ne yaptı? Yetti. Tabii kol kısımlarına iki kat uyguladım diyebilirim. Daha sağlam olsun diye. Evet. Görmüş olduğunuz gibi daha önce de aynı markayı kullanmıştık. Onunla boyamıştık ve yıllarca ne yapmıştık? Bu sistemi, merdiven korkuluklarını kullanmıştık. Şöyle son kez göstereyim size. Şimdi merdiven tamam. Korkuluklar tamam, çok güzel. Ne yapacağım video sonunda? Bir de elimizdeymişken balkonu demirlerini boyadık. Ama onlar da pek fazla sim kullanmadık. Daha doğrusu birinci katın üstüne ikinci kata attık. Birinci katta sim vardı. Onu da video sonunda izlemeyi unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlar 900 videoyu tabii ki de bitirdik. 1000 videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer oynatma listelerimizi de izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.